Oğlum sende nasıl bir cesaret var lan? Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yine ormana geldik. Bugün biraz videoya geç ee, başlayalım dedim. Çünkü güneşin doğması iyi oluyor arkadaşlar. Başka türlü video çok karanlık çıkıyor. Normalde çok erken saatlerde ee, geliyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, ee, bir tane hasta koyunumuz vardı. O maalesef ki dün ormanda kalmış. Ee, ve sabahtan beri ben biraz aradım, bulamadım. Ee, muhtemelen ya ee, kurda yem oldu arkadaşlar, ya da ee, kendiliğinden de ölmüş olabilir. Yaşıyorsa illaki e, çıkardı diye düşünüyorum. Çıkmadı. İnşallah da çıkar. Yine de bir ihtimal var. Ee, eğer şayet arkadaşlar çıkarsa, yani ölüsünü ya da e, dirisini bulsak da zaten arkadaşlar kesecektik. Çünkü iğne vurmuştuk. Ee, köpeklere verecektik. Ee, biz yiyemiyoruz arkadaşlar iğne vurulduğu için. Zaten bayağı da zayıflamıştı. Şimdi aranızda bazıları şey diyebilir, işte hasta hasta hayvanı neden ormana getiriyorsun diye. Arkadaşlar e, gelebiliyordu yani, öyle çok sıkıntı olmuyordu. E, ormanda bir anda oldu. Yani genelde ormanda oluyor zaten. E, bir halsizleşiyor hayvan. E, tabii bir süre dikkat ettikten sonra gözden de uzaklaşıyor diyebilirim. Hani o bir an dalgınlığına göre fark edemiyorsun. O yüzden arkadaşlar ee, dün muhtemelen fark edemedim. Koyun kaldı arkadaşlar geride. Güneş geliyor, şöyle yapayım bari. Ve aradım, bulamadım. Çok da yapacak bir şey yok. Ama inşallah ölüsünü falan bulursak e, en azından fotokapanımızı kurarız arkadaşlar. Ben yine arayacağım biraz. Ee, şimdi bozo bozoğu göstereceğim arkadaşlar. Bozokta dikkatimi çeken bir şey var. Dün de biraz ee, bahsetmiştim. Bozok büyüdükçe kurda benziyor arkadaşlar. Kameramı çevireyim şimdi ee, daha detaylı bir şekilde anlatayım.
Evet arkadaşlar. Bu arada bir şey fark ettim. O zaman burası şişmiş. Ne oldu oğlum? Şş, gel. Dişin mi şişti, yanağın mı? Daha yeni olmuş arkadaşlar. Belki dumanla oynarken olmuş olabilir. Aynen. Orası şişmiş arkadaşlar. Şşt. Bozoğun arkadaşlar, bozoğun yüzü ee, harbi harbi böyle bakıldığı zaman aynı kurda benziyor arkadaşlar. Yani şu e, yüzünün şeyi arkasına da yansısaymış. Yani o e, şu siyahlıklar arkada da olsaymış çok güzel bir köpek olurmuş arkadaşlar. Yani böyle de hani aslında çok rengi önemli değil ama böyle de yüzü çok güzel ve e, gitgide sararması yerine biraz daha sanki koyulaşıyor arkadaşlar. Yüz kısmı, kafa yapısı tam bir kurdu anımsatıyor. En azından ben öyle görüyorum ve e, boyu da arkadaşlar iyi büyüyor yani. Boya gitmeye başladı bu ara. Hani ben bozok büyümeyecek demiştim ama e, annesinin de nasıl iri olduğunu biliyorum. Bu yüzden dolayısıyla hani e, biraz açık konuşayım, şaşırıyordum niye bozok böyle hani e, küçük kalacak diye. Ama inşallah büyüyecek arkadaşlar. Yine hemen hemen altmış beş santimin üzerine çıkar e, diye düşünüyorum. E, bakacağız, göreceğiz. Şu anlık da hani üç buçuk aylık, daha çok gelişeceği çok şey var arkadaşlar. E, burasına muhtemelen burası şişmiş. Daha yeni fark ettim arkadaşlar ben de. E, sabah olmuş olabilir çünkü bir e, dumanla oynarken bir vızıklamıştı. Ondan olabilir. Acaba hani dişinden bir şey mi var arkadaş diyeceğim. Dişlerinde öyle herhangi bir sorun yok ama belki arkadaşlar bunların dişleri dökülüyor diye biliyorum. biliyorum. Yanlış bilmiyorsam hani bu dişler dökülecek, yerine daha sağlam dişler gelecek. Hatta şu dişi sanki çürümüş gibi arkadaşlar biraz. Öyle diye biliyorum ama ne kadar doğru tam bilmiyorum. Bu yavru dişleri dökülüyor diye biliyorum. Şöyle arkadaşlar yakından göstereyim. Bakın şu dişi, üstteki şu diş şu sanki sarı gibi duruyor. Şu an bu dişler şey edecek. O yüzden de dişinden dolayı da şişmiş olabilir ama bilmiyorum arkadaşlar tam. Ama muhtemelen dumanla şey tartışırken oldu. Ee, oynarken burasına bir şey gelmiş olabilir. Herhangi bir yara falan yok ama oraya bir darbe almış olabilir. Dişleri de sivri değil arkadaşlar bozuğun. Muhtemelen hep uçlarını kırmış oynarken oynarken. Bu yüzden dikkatimi çekti bozuğun bu yüz kısmı. Yani gerçekten çok güzel bir enek olacak maşallah. İnşallah yani. Ee, yüz kısmına bakılırsa yüzü çok soğuk duruyor arkadaşlar. Aynı bir kurt gibi soğuk duruyor. Bakacağız. Yavrular da yine geldi arkadaşlar bugün de. Bizde. Duman da buralardaydı ama Şu an nerede bilmiyorum. Zaten bu e, karabaş tam şey arkadaşlar. Yani hemen hemen e, bozoğun küçüklüğüne çok benziyor. Ama ben buna baktığım zaman annesini görüyorum yani. Direkt annesi gözümün aklına geliyor. Çünkü annesi de <laughs> aynı tipi falan, kafa yapısı falan böyle ufaktı. Ee, annesine de çok benziyor ama hiç canı yok arkadaşlar. Biraz bunu bunun hiç canı yok. Bununla çok dalga geçiyorlar. Öyle söyleyebilirim yani. Bayağı bir bunu eziyorlar. Ee, Zalım zaten ee, çok güzel bir enik olacak arkadaşlar. İnşallah. Yani Zalım için söylenecek çok bir şey yok. Zalım da dumana benziyor biraz arkadaşlar. Duman gibi rengi beyaz olacak muhtemelen. Tam bir koyun köpeği olacak. Zaten Dağlı'ya hiçbir şey söylemeye gerek yok. Dağlı zaten arkadaşlar cesaret konusunda inşallah cesareti kırılmazsa çok efsane bir köpek olacak yani. Eğer bu cesareti devam ederse. Ee, çünkü gerçekten de yani hiç sağı solu belli olmuyor. Bütün büyük köpeklere kafa tutuyor ve e, hani e, şey derler arkadaşlar. Genelde işte kafası düz köpek daha iyi olur derler. Hani yani hakiki kangalın kafası düz müz muhabbeti vardır ya, bakın. Şeyin e, Dağlı'nın kafasında çıkıntı yok arkadaşlar. Yani bakın kafa yapısı dümdüz. Yani şurada çıkıntı oluyor yani. Bakın bunda o çıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi kafa yapısı dümdüz Dağlı'nınki. Yani artık yani bakın e, bunda da belli olur. Bununki biraz çıkıntı var ama Dağlı'da o çıkıntı yok. Yani kafası düz. Genelde de bu kafası düz köpekleri e, daha şey görüyorlar diye biliyorum. E, daha böyle iyi oluyor diyorlar işte. Çok da tam bilmiyorum arkadaşlar. E, kafası düz köpekleri öyle diyorlar. Bu arada arkadaşlar <laughs> Dağlı daha iki aylık olmasına rağmen bakın bir tane burada yarası var. Bir tane burada yarası var. Yaralardan kurtulamayacak galiba. Ekip bu arkadaşlar. Davarım da geliyor iyi. Yazım gel. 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 Neyse arkadaşlar. Ha, bu arada şunu diyeceğim. Arkadaşlar bu bölgede e, niyeyse bu bölgeye geldiğim zaman her zaman e, telefonumda bir internet sorunu yaşıyorum. Yani aslında baz istasyonları hemen şurada bakın. Hemen e, şurada yani. Telefonun çekmeme ihtimali sıfır. Zaten telefon çekiyor. Full çekiyor arkadaşlar. Ama e, bu bölge bakın tam şu bölge. Şu bölge böyle bu, bu bölgede arkadaşlar işte. Buraya geldiğim zaman bütün telefonlarımda, yani ben çok telefon değiştiriyorum. Hangi telefon olursa olsun arkadaşlar. Niyeyse bu bölgede telefon bir türlü çekmiyor.
Hani birisi e, daha önce bir şey duymuştum işte maden vardır. Madenden maden olan yerde e, telefon çekmez diye duymuştum. Ne kadar doğru orasını bilmiyorum. Burası çorak arkadaşlar. Yani çorak dediğim e, bilmiyorum biliyor musunuz? Su çıkıyor işte. Ama tuzlu su. Yani pınar mı ne derler ya işte. Onun gibi bir şey var arkadaşlar bu, bu bölge. Yani burası çorak bir toprak. Sebebini inan bilmiyorum ama buraya ne zaman gelsem telefonum bir türlü çekmiyor arkadaşlar. Yani aranızda bunun sebebini bilenler varsa ee, yorum olarak yazarsa hiç yoktan biz de bilgilenmiş oluruz. E, bu bölgede neden telefonu çekmediğini. Hani yine diyorum baz istasyonu buradan hani kuş bakışı bir kilometre falan uzaklıkta. Zaten telefonun çekme sorunu yok. Telefon çekiyor ama internet buraya geldiğim zaman e, gidiyor arkadaşlar. Yani internette internette bir bağın kalmıyor. İnternet tamamen kapatıyor. Kapatıyor, kendi kendine kapatıyor. Yani bir nevi uçak modunu almış gibi oluyor telefonu böyle buraya geldiğin zaman. İlginç. Gerçekten ilginç. Bütün yani e, her gün dikkatimi çekiyordu. Ama bugün de aynısı olunca dedim acaba nasıl bir sorun oluyor burada? Yani burada gerçekten bu bölgede bir şey mi var acaba? Hani gerçekten bir maden mi var? Ee, gerçekten dikkatimi çekti yani. Ee, bu konuda bilgisi olanlar varsa telefonun neden çekmediği konusunda. Yine diyorum arkadaşlar baz istasyonu yani telefonun e, çekim yaptığı yer çok uzak değil. Yani zaten size de gösteriyordum. Ee, ilginç bir şekilde burada internet çekmiyor. Sebebini bilenler varsa bilgilendirirse, yorum olarak yazarsa ee, gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. Davarım gelsin. Davarımda göstereceğim şey de var arkadaşlar. Çünkü keçiler artık tekesemeye başladı. Davarım indikten sonra videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Tekeler çiftleşmeye başladı keçiler. O yüzden garip garip ses çıkar diyorlar artık tekeler. Görmüş olduğunuz gibi. Asıl tekemiz bu. Diğerleri e, şeyden kalma. Kurbandan kurbanlık kalanlar arkadaşlar. Maşallah daha arkadaşlar. Cas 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 cas. Şu anda bunlar iki yaşında olmadığı halde efeliğini gösteriyor arkadaşlar, bakın. Kadraja giremedi yani maşallah. Bizim hayvanlar böyle. Bizim kendi hayvanlarımız. Ama bakın ee, diğer kurbanda kalanlar da var. Şimdi zaten çiftleşme döneminde ee, hayvanlar iki kat daha fazla gelişirler. Bakın.
Bu şimdi. Bu da diğerlerinden kalan arkadaşlar. Yani bizim sonradan aldığımız. Ee, bakın artık yüzlerinde hep e, kokuları var. Çiftleşme. Çiftleşme kokuları var. Bakın. E, teke şeyi arıyor. E, çiftleşeceği keçiye bağırıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi onu arıyor şu anda. Kaybetti çünkü. Artık yavaş yavaş bunların da e, koyunları, şu an koyunlar da galiba koyunları bitirdi koç arkadaşlar. Koyunlar bitti de sıra şu an keçilerde. Artık keçiler ee, çiftleşecek. Oğlak kovalıyor bakın. Artık orta ortalık karışıyor arkadaşlar. Yani ortalık karışır artık. Yani çiftleşme döneminde öyle. Şu an bakın hemen ee, baskın o olduğu için oğlağın önünü kesti arkadaşlar. Oğlak da geri adım attı. Yani lider kimse aynı yabani hayvanlarda olduğu gibi ee, ilk çiftleşme önceliği onlarda oluyor yani. Kim güçlüyse, kim daha ee, bunların kavga dönemi vardı arkadaşlar. Şu an geçti. Hala da yapabilirler ama kafa tutarsalar eğer ee, lider olana, tekeye, onlarla dövüşebilir arkadaşlar. Kim üstünlük sağlarsa dişilerle çiftleşme ee, olayını o kazanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Teke hiçbir şey yapmasa bile e, keçiler zaten kızgınlık dönemine eriştiği zaman e, kendiliğinden e, tekeyle aşlaşıyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Ortalık sürekli karışıyor. Bu arada dün koyun ararken dün gece şurada bir tane ölü bir tane doğan gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Yazık olmuş yani. Onu ben e, şeylerde buralarda süzülürken görüyordum. Çok da büyük bir doğanmış. Gerçekten. Yani yazık olmuş. Neden öldüğünü bilmiyorum ama ölmüş arkadaşlar ve bayağı olmuş yani öleli. Bakın. Gerçekten çok büyükmüş arkadaşlar. Vurulma yani bir birisi tarafından vurulduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ama tabi olmada ihtimali var. Ama çok büyük yani yaşlılıktan da ölmüş olabilir. Gerçekten müthiş pençeleri falan. Tabi artık şey olmuş. Gitmiş arkadaşlar. Yani bayağı bir iriymiş.
Gerçekten bayağı bir iriymiş arkadaşlar. Yazık olmuş. Yani hastalıktan da ölmüş olabilir ama şu kanadı açılsa açılmıyor arkadaşlar. Nereden baksanız kanat, kanat açıklığı bence arkadaşlar çok rahat bir şekilde hemen hemen arkadaşlar boydan boya ölçersek bir kanadı muhtemelen bir kanadı, bir kanadının uzunluğu yetmiş santim falan geliyor arkadaşlar yani. yüz kırk yüz elli santim e, falan bir kanat açıklığı var. Bu arada koyun yok şu an, hala piyasada yok arkadaşlar koyun. Koyunumuz piyasada yok. Eğer bulursak ee, size bildireceğim. Ölüsünü ya da dirisini artık ne, ne gelirse. Fotokapanımızı kurum, kurmak için de güzel bir şey oldu arkadaşlar. Neyse hayvanlarımızı artık koya götürüyorum arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Başka güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Bu video biraz kısa oldu ama idare edin. Başka videolarda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.